Evet Aygül, hoş geldin.
Hoş bulduk Serap Hanım.
Tabii araştırdıkça bir sürü şey çıkıyor. Bu arada tabii ki muhabirim de yine ekibim de Kütahya'da bu konu üzerindeki çalışmalarını sürdürüyorlar. Önce şu tahta üzerinde yapacağım bazı değişiklikler karşısında oldukça şaşıracağınızı düşünüyorum. Öncelikle Hasan diye bir kişi var biliyorsunuz. Mustafa kaybolduktan sonra 3 tane senet bulunmuştu. O senetler de şu anda elimde, fotokopileri. Onları da getireceğim. Fakat öncesinde şuradaki düzeltmemi siz görün diye önceden yapmadım. Hasan harici araştırmalarımız sonucunda bu konuyla ilgili verdiği ifadesinde şunu söylemişti. Demişti ki 1 Mayıs 2014 tarihinde biz Mustafa'yla konuştuk telefonda ama 6-7 Mayıs gibi yüz yüze görüşürüz diye de bir konuşma geçmişti. Yani öyle bir randevulaşmıştık demişti. Önce şurada bir düzeltmeye gitmek istiyorum. Efendim bu 01 Mayıs değil 2 Mayıs'mış. Evet, gün şaşabilir. Ve demişti ki bu konuşmamız sonrasında biz bir daha görüşmedik. Çünkü biz 6-7 Mayıs gibi görüşmek istemiştik ama işte sonra da kayboldu gibi. Sonraki ifadesinde de diyor ki ben 2 Mayıs'la 6 Mayıs arasında İzmir'deydim diyor. Ben şu Halil Bey'i şuradan bir sileyim, artık o bizim konumuzun dışına çıktığı için. Ben 2 Mayıs 6 Mayıs arası İzmir'deydim. Çünkü bir yakınım rahatsızdı. O yüzden oradaydım diyor. Peki 6 Mayıs tarihinde İzmir'deyim diyen Hasan Bey'in sinyali, telefon sinyali 6 Mayıs'ta nerede veriyor dersiniz? Simav'da.
Wow.
Simav'da. Yani Fırıldak Mustafa'nın yaşadığı yerde sinyal veriyor. Bu bir. İkinci, geliyorum, çok önemli. Telefon kayıtları, HTS kayıtları. O gün biliyorsunuz tam 3 kez Ercan'la, Bakkal Ercan'la, yani hurda alışverişi yaptığı kişiyle telefon görüşmesi vardı. Bu gördüğünüze şu anda inanamayacaksınız. 2 Mayıs'ta görüştük, bir daha görüşmedik. 6-7 Mayıs'ta yüz yüze görüşecektik. Ben zaten İzmir'deydim deyip telefon sinyali Simav'da çıkan Hasan Bey, buraya da verelim arkadaşlar lütfen. Hasan Bey efendim, 6 Mayıs'ta, yani Mustafa'nın Kaybolduğu gün 6 Mayıs'ta Ercan'la 3 kez konuşmuş. Sabah saat 10.20'de de Hasan'la 110 saniye konuşmuşlar. Evet, bu da gerçekten
Serap Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Dün en son program bitişinde şey demiştiniz. Bu arada çok heyecanlandım. Bir ümit çok önemli ya böyle. Buradan bularak gitmek istiyorum ben gerçekten. Son günlerde durgun olduğunu söylemiştiniz. Öyleymiş gerçekten.
öyle mi?
Benim ailem çok durgun, o şaka yapan Mustafa değil tamamen. Çünkü iki lafından birisi halk ozanı gibiydi dayım. Her şeye böyle maniyle cevap verir. Şu an çok gerçekten ya bu Hasan Bey ne olur çıkın madem söyleyin. Niye kaçıyorsunuz hala, niye, amacınız nedir? Madem bu kadar yalan ifade veriyorsunuz, her şeyde bizim aileye saldırıyorsunuz. Biz size saldırmadık. Biz insan gibi kaybımız olduğu halde biz sizinle insan gibi görüşmeye çalıştık. Ve siz hala kaçıyorsunuz. Çünkü saklıyorsunuz. Çünkü siz gerçekten yalancısınız. Arsa baktıran da sizsiniz. Araba alışverişi yaptıran da sizsiniz. Biz ailemiz geldiğinde bizi hakaretle karşılayan, ters tepki veren de sizsiniz. Ve yalan söyleyen yine sizsiniz. Yeter artık.
Sadece sizin ailenizi değil, bizim ekibimizi de aynı agresif tavırlarla, sinirle karşılayan da yine Hasan Bey. Çok özür dilerim hocam, hemen söz hakkı vereceğim. Bu arada 2 Mayıs'ta efendim bir görüştük bir kere, işte görüşecektik dedi ya. Halbuki 6 Mayıs'ta da saat 10.20'de 110 saniye bir konuşmaları var ya. Aslında 2 Mayıs'ta da tam 3 kez görüşmüşler. 3 kez. 2 kez Mustafa aramış, bir kez de Hasan aramış. İkisinde. Ancak Mustafa ile ilgili şöyle bir bilgi var. Mustafa hani biraz tabiri caizse var yemez amca gibi tarif ediliyor ya, parasının kıymetini bilirdi, biraz cimriydi ama borç verirdi ama akrabalarına bile 5 lira vermezdi. Çaldırırmış efendim. Telefonu çaldırırmış ki karşıdaki o kadar.
O kadar cimriydi Serap Hanım. Yani karşılıksız hiçbir şey yapmazdı dayım. Ben size geçen gün söylemiştim. Şuradan şuraya bir dolabı 3 lira almıştı ya. Bu kadar kendi yeğeniyim ben onun. Ya ablasına da aynı, kardeşine de aynı. Karşılıksız hiçbir şey yapmazdı. Ya bu insana karşılıksız bir şey yapacak bir insan değil ki dayım.
Ve bu karşılığını da istedi, gününde alamadı. Bu adam da buna sinirlendi, agresif bir insan, sakin bir insan diye kesinlikle ruhsal sorunları var.
Mı acaba? Mı acaba? Mı acaba diye bir şüpheniz olabilir.
Evet, yani düşüncemiz.
Hayır, şimdi Aygül Hanım çok önemli bir şey söyledi arada, laf arasında aslında. Araba alışverişi ve arsa alışverişi yapıyor dediniz bu Hasan Bey, değil mi?
Yardımcı oluyormuş dayıma güya.
Şimdi bir sahte kimlik olayı var ya, sahte kimlikte ne yapılabilir, niye yapılmış olabilir diye düşündük. Ama arsa alışverişi ve araba alışverişi sahte kimlikle yapılıp paraların üstüne yatılabilir.
Şu da olabilir, dayım güvenmiş ki.
Hocam arsa, otomobil, iş yeri. Şimdi ben bir şurayı netleştirdik. İkisinde 3 kez arama var. Mustafa da 2 kez arıyor. Hasan bir kere arıyor. Ve sonra diyor ki Hasan ifadesinde ben 2 ile 6 Mayıs arasında İzmir'deydim diyor. 6 Mayıs'ta Hasan'ın telefonu Simav'dan sinyal veriyor ve bu 2 Mayıs'taki 3 görüşmeyle ilgili muhabirim Murat bir şey söyleyecekmiş, önemli bir şey. Hemen Kütahya'ya bir dönüyorum. Zaten yanında da Mustafa'nın eniştesi Ramazan Bey ve yanında da babası Mehmet Bey var. Murat'cığım seni dinliyoruz.
Evet, iyi yayınlar Serap Hanım. Dün Hasan Bey ile Mustafa Erden'in ilişkilerini anlatmıştık.
Teşekkürler.
Bunlar çok önemliydi çünkü aralarında bir ticari faaliyet olduğundan bahsetmişti Hasan Bey ve beraber alışveriş yapıyorduk. Bir nevi Mustafa'nın parasını kullanarak çeşitli şekilde alışverişler yapmışlar. Az önce Aygül Hanım da söyledi. Bu anlamda Hasan Bey özellikle arsa bakma noktasında, Mustafa'ya arsa bakma noktasında birçok yerde araştırma yaptığını biliyoruz. Bu bilgilere ulaştık. Yine Mustafa da araç alım satımı ve arsa noktasında Hasan Bey ile arasındaki güvenden ötürü parasını Hasan Bey'e teslim ediyor. Daha sonra Mustafa 6 Mayıs gecesi, 6 Mayıs'ı 7 Mayıs'a bağlayan gece sırra kadem bastı diyebiliriz. Peki ondan önce Hasan'la Mustafa ne zaman görüştü? Hasan Bey'in iddiası 2 Mayıs'ta bir görüşme gerçekleştirdik ki burada bir görüşmeden bahsediyor. Bir görüşme gerçekleştirdik. 6-7 Mayıs gibi bir araya gelip para mevzusunu konuşacaktık. Ama önemli ayrıntı şu, Hasan Bey o sırada İzmir'de bir yakını için hastanede olduğunu iddia ediyor ve tek görüşme olduğunu söylüyor. Ama o gün bir 3 görüşme gerçekleşiyor. 3 görüşmenin 2 tanesini Mustafa Bey arıyor, bir tanesini Hasan Bey arıyor. Az önce siz de ifade ettiniz, Mustafa Bey özellikle çağrı atarmış. Çok arama yapmayan biri ama o gün özellikle Hasan Bey'i kendisi arıyor. Bu şunu düşündürebilir kafalarımızda, bir ciddi bir problemin olduğunu, artık Mustafa'nın araması gereken önemli bir nokta olduğunu söyleyebiliriz ki Mustafa aramayan biri, sürekli çağrı atan biri ama o gün iki kez araması gerçekten çok ciddi bir problemin olduğunu işaret ediyor olabilir bize. Yine 6'sı gibi görüşeceklerdi ama bir daha görüşmediklerini söylüyor ama 6'sı günü Mustafa'nın telefonundan 4 görüşme gerçekleşiyor. Bunun 3 tanesini biliyoruz. Daha önce de ifade etmiştik.
Ercan'la gerçekleştiriyor. Yine çok sık telefon görüşmesi yapmayan Mustafa o gün Mustafa'yı 3 kez Ercan Bey arıyor. Ercan Bey diğer iki görüşmeyle ilgili hatırlamıyorum dese de yine saat 9 da akşam 21 civarlarında ve yine gece saat 00.10 o en son telefon sinyalinin kapandığı nokta. Yine gün içerisinde saat 10.20'de Hasan Bey Mustafa Bey'i arıyor ve 110 saniyelik bir görüşme gerçekleşiyor. Burada da şu ayrıntıya dikkat çekmek istiyorum. Mustafa telefon görüşmelerini en fazla 10-15 saniye sürdürülmüş.
Kısa.
Onun dışında uzatmazmış çok fazla telefon görüşmelerini.
Evet, hayır.
Öyle bir özelliği var ama o gün 110 saniyelik bir görüşme gerçekleşiyor. Yine baktığımız zaman Ercan'la saat 00.09'da 100 saniyelik bir görüşmesi var. Yine saat 10.20'de Hasan'la 110 saniyelik bir görüşmesi var. Ercan'la Mustafa arasında 21.12'de akşam saatlerinde 97 saniyelik bir görüşme var. Ve en son görüşme yine Ercan'la 00.10'da 38 saniyelik bir görüşme gerçekleştiriyor. Yani uzun görüşmeler bunlar. Bu uzun görüşmelerde ciddi bir problemin tartışıldığını düşünebiliriz. Aklımıza bu gelebilir, bu problemi ve yine az önce Aygül Hanım da söyledi, biz de Simav ilçesinde gezdiğimiz zaman o gün, ya o tarih içerisinde 2014 6 Mayıs'tan bir hafta öncesine baktığımız zaman birçok insan Mustafa'nın o dönemde zayıfladığını, çok düşünceli olduğunu, o şen şakrak Mustafa'nın gittiğini, yerine konuşmayan sus pus bir Mustafa'nın geldiğini söylüyorlar. Bu da o tarihler içerisinde Mustafa'nın ciddi bir problem yaşadığını işaret ediyor.
Evet, tekrar döneceğim ve şurada bunu da belirtmek istiyorum. Bu Hasan Bey 2 Mayıs'ta konuşuyor gerçekten de ve 2 Mayıs'la 6 Mayıs arasında hani ben İzmir'deydim diyor ya, 6'sında telefon sinyali Simav içerisinden tespit ediliyor. Aynı zamanda 2 Mayıs'ta da Simav'da telefon sinyali. Yani ayrıldıysa bilemem ama ayrılmadığını telefon sinyallerinden anlayabiliyoruz. Ama bunu gizlemesi de çok enteresan.
Tabii. Evet, yani adeta yalanı şey haline getirmiş bir görüntü veriyor bu. Resmi makamlara yalan söylüyor, herkese yalan söylüyor.
Evet, yani hocam 6'sında görüştüyseniz de görüştünüz.
Yani bir şeyleri
Tabii.
Neden görüşmedim diyorsun?
saklıyor.
Tabii.
Saklıyor demek ki bir şeyleri.
İkisinde 3 kere görüştünse 3 kere görüştün. Neden saklıyorsun? Çelişkilerine tekrar bir gelelim Hasan Bey'in. Bu arada Hasan Bey, Cengiz ve Ercan suskunluklarını korumaya devam ediyorlar. Bize konuşmuyor olabilirsiniz ama bu dosya cinayet büroya geçti. Eninde sonunda konuşacaksınız yani.
Tabii.
Konuşacaksınız ama biz burada yaptığımız harici araştırmaların sonuçlarını yayınladıkça ve sizler suskunluğunuzu korudukça emniyetin soracağı sorular da herhalde farklılaşacaktır diye düşünüyorum. Hasan'ın çelişkileri. Hasan Mustafa'ya olan borcunu Ödemesine rağmen senetleri alamadığını söyledi biliyorsunuz. Harici araştırmalarımızda bu bilgiye ulaşmıştık. Daha sonra borcu ödememek için böyle bir ifade kullandığını kabul etti. Bu da bir çelişki mi? Çelişki. Bu da bir yanlış yönlendirme mi? Yanlış yönlendirme. Hasan en son 2 Mayıs'ta Mustafa ile görüştüğünü ifade ediyor. Evet. Ancak Fırıldak Mustafa'nın ortadan kaybolduğu gün saat 10.20'de 110 saniyelik bir görüşme yaptıkları telefon kayıtlarında tespit ediliyor. Görüşmede arayan taraf Hasan ama emniyete şunu söylemiyor mesela. Biz o gün gündüz konuştuk ama akşam kayboldu, ben anlamadım ne oldu. Ya o kadar refleks olarak söylenecek bir şey ki bu.
Tabii.
Konuştuk biz o gün. Hayır efendim, bu bilgiyi vermiyor. Sadece ikisinde bir kere konuştuk diyor. Hasan 2 Mayıs'ta 6 Mayıs tarihleri arasında bir akrabasının tedavisi için İzmir'de olduğunu belirtmesine rağmen telefonu o tarihler arasında Kütahya Simav'dan sinyal veriyor. Bu da yaptığımız harici araştırmaların sonucunda ulaştığımız bilgi. Hocam buyurun.
Şimdi Hasan Bey eğer bu cinayetle bir ilgisi var ise bu iddia edildiği şekilde motivasyonu belli. Parasal alacak verecek meselesi. Şimdi burada demek ki Ercan Bey'in de bir motivasyonu olması lazım. O gece onunla da çok uzun konuşmuş. Ercan Bey'in, o bakkal Ercan'ın motivasyonunu araştırmak lazım. Yani özellikle Murat'a söylüyorum, oradaki muhabirimize. O Ercan Bey'in motivasyonu ne, bu çok önemli, aydınlatacak olan şey o bence.
Şimdi peki Muratçığım, şimdi senetleri de ben ekrana getireceğim, senetlerin fotokopilerini. Eklemek istediğim bir şey var mı? Ve bu noktada Hasan Bey'in tabii ki aileye, babaya ve Mehmet Bey'e ve Ramazan Bey'e ilk görüşmelerinde çok agresif davranması, daha olayın ne olduğu belli değil. Sen bu adamdan para alıyorsun. Birlikte arsa işi yaptığın söyleniyor. Efendim peynirci dükkanı alınıyor. Oto bilmem alım satımı yapılıyor. Ve ailesi geliyor sana diyor ki ya elimizde böyle senetler var Hasan Bey. Bu deyip bu kavga sebebi midir o anda yani?
Hayır.
Bu kavga sebebi midir? Mesela kaybolduktan sonra Mustafa, siz daha onun kapısını çalmadan Ramazan Bey, Mehmet Bey, bu Hasan Bey gelip bir kez olsun kapınızı çaldı mı?
Asla.
Nerede?
Hayır efendim, çalmadı.
Mustafa nerede? Ben onu 3 gündür göremiyorum mesela. Çaldı mı kapınızı?
Hayır, öyle bir şey kesinlikle olmadı efendim.
Bugün buluşacaktık.
Ortak ya.
Tabii.
Telefonu kapalı.
Tabii.
Kapalı. Bugün görüşecektik yüz yüze Ramazan Bey. Böyle bir şey olmadı anladığım kadarıyla.
Hayır, hayır efendim, hayır.
Bir de Serap Hanım, aradan uzun zaman geçmiş. Biz sıcağı sıcağına para derdine düşüp gitmedik. Avukatım bize hani tarihler geçtikten sonra sıkıntı olur dediği için.
Son bir ay kala.
Yani biz bulunur da ihtimali olur diye hani öyle bir düşüncemiz var. Çünkü biz hiç böyle bir şey beklemiyoruz. Gittiğinde direkt kapıdan girer, girer girmez tabakları fırlatıp işte Mustafa Erden'in babası. 2 yıl geçmiş. Niye bu kadar hala, neye öfkelisin, neye kızgınsın?
Öfkeli.
Biz sana kızgın olmamız lazım. Seneti olan ödemeyen sensin. Bizim tarafımız ona o şekilde gidebilirdi. Ama bizim taraf gayet hoşgörülü bir şekilde, anlayışlı bir şekilde sadece ödeyecek misin, ödemeyecek misin? Yasal yollara başvuralım mı? Bu senin borcun, kabul ediyorsun veya etmiyorsun. Bunu konuşmak için gidiyorlar. Yok tabak fırlatmak, yok işte küfürler, hakaretler. Sen bunu ne amaçla yapıyorsun? Ve şu anda niye konuşmuyorsun?
Muratcığım, biz Hasan Bey'i aradığımızda nasıl bir tepkiyle karşılaşıyoruz?
Tabii gergin bir tepkisi vardı. Özellikle bu olayla hiçbir bağlantısının olmadığını söyledi ve senetlerle ilgili sorduğum soruya da ben bu senetlerin parasını ödedim ama senetleri alamadım dedi. Ben de hemen şu soruyu yönelttim kendisine.
Var şu anda.
Şu soruyu yönelttim hemen kendisine. Mustafa çok güçlü biri miydi ki Hasan Bey bu anlamda şu anda Simav içerisinde belli bir gücü olan bir insan. Mustafa sizden daha mı güçlüydü ki siz ondan bu senetleri alamadınız parayı ödediğiniz halde? Çünkü sonuçta bu tür senet alışverişlerinde parayı teslim ettiğiniz anda senedi de almanız gerekiyor doğal olarak. Bu soruya cevap vermedi. Daha sonra siz çok farklı bir insanı araştırıyorsunuz dedi. Çok farklı bir insandı Mustafa diye. Nedir diye soru yönelttiğim zaman da bu sorulara da cevap vermeden telefonu kapattı.
Bir de şu var Serap Hanım.
Evet.
Dayımla konuşma gerçekleştirmiş ya. Dayım birisi ona parayla ilgili bir ters davrandığında çok böyle agresif bir insan olabiliyor. Dayım değişik bir insan. Aynı şekilde karşı taraf da agresif. Yani iki taraf da agresif aslında ve konu çok önemli bir konu. Dayım için de karşı taraf için de para.
Para.
Para. Dayım buna kesinlikle sessiz kalmaz. Tamam gücü yeter yetmez. Bazen de deli gücü olur insanda. Dayımda o da vardı. Yani tuttuğunda, öfkelendiğinde öfke kontrolü yoktu dayımın.
Öfkelendiği zaman
Bu öfkelendi kesinlikle, bu ödemeyeceğim dedi. Dediği gibi Murat Bey'in de dediği gibi dayım uzun süre konuşmaz. Alo, iyi, tamam, oldu bitti.
hiperaktif bir yapısı var. Bunun yanı sıra takıntılı bir yapıdan bahsediyoruz. Yani borcunu gününde ödenmesini istiyor alacağının. Gün soruyor. Diyor ki ben sana veririm ama ne gün ödeyeceksin? 10 Şubat'ta ödeyeceğim. 10 Şubat'ta diyor ki paramı ver. Sevgili Acun Ilıcalı dedim ya, ekibiyle birlikte çok sevmişler. Her ay belli bir miktar para yatırılıyormuş. Mesela saat 17'de hesabına geçeceğini biliyor, hep aynı gün.
16.45'te o bankamatiğin önünde olurmuş Mustafa.
Bekler, bakar, bakar yattı mı diye.
Fırıldak Mustafa. Evet. Beklermiş, tekrar tekrar bakarmış, yattığı anda rahatlarmış.
Rahatlar.
Böyle bir takıntılı adam Hasan bunun parasını ödemiş olsa aynı takıntıyla o senetleri ona verirdi.
Tabii.
Verecek tabii.
Çünkü artık onun için bu olması gereken bir şey. O nasıl ödenmesi gereken bir şeyse senetlerin iadesi de olması gereken bir şey. Şimdi senetlere geliyoruz.
Bir de Serap Hanım, çok özür dilerim. Dayım neden assın senetleri? Sanki görün. Belki tehdit alıyordu, belki başka bir şey vardı.
Başıma bir şey gelirse bakın benim alacağım mı var demek istiyordu acaba?
Ha, asmış.
Şimdi senetler tarihiyle ekrana gelecek. Tabii ki biz burada...
Yazıları bile görüyor musunuz Serap Hanım? Kendi yazısı, el yazısı.
Evet.
Nasıl intizamlı ve düzgün.
Şimdi Hasan Bey'in soyadını tabii ki sildik buradan. Bu senet 8 Nisan 2013'te düzenleniyor. Ödeme tarihi 1 Ağustos 2013, tutar 20.400 lira. Bunu kendi el yazısıyla yazmış.
Evet.
Tam olarak hani bu hiperaktif, işte dikkatli, düzenli. Bakın ilkokul hani de böyle bize yazdırırlar ya düzgün düzgün.
İlkokul mezunu dayım üstelik.
Ve çok güzel yazmış. Tabii ki şurada Hasan Bey'in imzası var. Biz şu an onu kapattık, görmüyorsunuz. Hasan Bey'in imzası var. Böyle bir senet var bir kere. 2013'te 1 Ağustos'ta ödenmesi gerekiyor. 2014'ün Mayıs ayında da kayboluyor Mustafa. Bu arada bu para ödenmemiş tabii ki de. Geçiyoruz ikinci senede. Evet, bu da yine 23 Ağustos 2013 tarihinde. Bakın sırayla gidiyor ama orada Mayıs'ta mı düzenlenmişti? Bir önce Nisan'da.
Nisan'da. Nisan.
Aynı yılın Ağustos ayında bir senet daha düzenleniyor. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos.
Evet, evet.
4 ay sonra.
Evet.
Şimdi ilki Ağustos'ta ödenecekti. Yani 20 Ağustos'ta ödenecekti.
Nisan'da düzenlenen Ağustos'ta ödenecekti, ödenmemiş.
Ödenmemiş. Bunun yanı sıra 7250 lira daha Hasan Bey'e ne amaçla verildiği belli değil ama para verilmiş.
Verin.
Ve 7250 yine Ağustos'ta daha parasını almamış. Çok güvenmiş.
Evet.
Çok güveni. Yani ödeme tarihi gelmiş ama yeni bir senet imzalamakta Hasan Bey tereddüt etmediği gibi Mustafa da para vermekte tereddüt etmemiş. 7250 liralık 01.10.2013 Ödeme tarihi. Yani Ağustos, Eylül, Ekim'de 2013'ün Ekim'inde 1 Ekim'inde ödenmek üzere 7250 liralık bir senet daha düzenlenmiş.
Eylül.
Yine Hasan filancanın üzerine. Burada da Hasan Bey'in imzası var. Bu senette ikinci senet. Hocam buyurun.
Hayır, benim aklıma şu geldi. Şimdi Ağustos'ta ödeyecekti ya. Ödeyemedi. Ben ödeyemeyeceğim ancak Ekim'de ödeyebilirim dedi. O zaman bu da Mustafa da dedi ki ya o zaman bir 7.000 liralık daha senet yapalım kardeşim. Hem 4 ay bekletiyorsun bak Nisan'dan beri bekliyor. O da olabilir bu.
Bu da olabilir. Şimdi o zaman buna da bakacağız. Çünkü bunun tutarı biraz daha düşük.
Ve
Bunda maalesef düzenleme tarihi yok.
Yazı da dayımın yazısı değil.
Bu da Hasan Bey'in yazısı olduğunu tahmin ediyoruz. Çünkü o çok farklı bir yazıydı.
Tabii.
Bu arada Fırıldak Hasan'ın yazısı olduğuna ilişkin diğer iki senedin kriminal onayı var efendim.
Senet.
Kriminal onayı var. Bu da ödeme tarihi 01.12. Yine aynı yıl içerisinde bakın Nisan, Ağustos, Aralık. 01 Aralık'ta ödenmek üzere 4100 liralık bir senet daha imzalıyor Hasan Bey.
işte vadeyi uzattıkça ekliyor olabilir buna.
Evet, kendisi eklemiş bence de, dediğine katılıyorum hocamın. Vadesi ödeyemedikçe üstüne kendisi yazmış. Bence yani yazmış, bunu teminat olarak göstermiş. Bak ben veremiyorum ama veremiyorum ama paramda değer kaybetmeyecek anlamında bu senet.
Faiz ödeyeceğim buna demiş.
Yani yaptığı işlerden kar payını da verememiş, ana parayı da verememiş.
O zaman susturmuş.
O zaman 2 aya 4.000 lira fark verelim, 3.000 lira fark verelim deyip yeni
Susturmuş dayımı.
Bu da aslında daha büyük motivasyon, ödeyemedikçe miktar çoğalacak büyük bir kavga sebebi işte.
senetler vermiş.
Tabii ki. Ki dayım çok hassas oldu bir konuda.
Yani tabii. Tabii.
Evet, yani bunlar efendim yine böyle baktığınızda 3 ayrı senet, şunun düzenleme tarihi yok ama yani birinin vadesi geliyor, ödemediği gibi yeni bir senet düzenleniyor. Faiz olabilir, evet mümkündür. Çünkü Mustafa takıntılı bir adam, bunu herkes biliyor ve Hasan Bey ekibime şunu söylüyor. Diyor ki farklı bir adamı arıyorsunuz. Söyle kardeşim, biz zaten burada bir sürü farklılıklarını konuştuk. Bu farklılıkları nedir? Bunu söyle. Bir kere şu konuşmayı söyle. Altısında bu adamla konuşanlardan biri sensin. Diğeri de Ercan 3 kez. Ve sen, bunlar o gün kaybolması bir tesadüf mü? Daha çok soru soracağız ve sizinle ilgili de daha çok dökümler gelecek buraya efendim.